Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Minecraft'ta nasıl karakter yaptığımı sormuşsunuz. Arkadaşlar, ilk başta buraya geliyorsunuz. Aramaya geliyorsunuz. İstediğinizi yazıyorsunuz. Hemen ben buradan Icardi alacağım. Icardi'yi alacağım. Burada Icardi sakallı değil diyebiliyorum. Ama bu hali daha güzel, mavi gözlü hali. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen Minecraft'a giriyorsunuz. Açıldı. Geliyor arkadaşlar. Video her an kesilebilir. Buradan görünümlere geliyorsunuz. Yeni görünüm. Göz ata basıp burada bugün kart diyor. Aç dedim. Karşımıza geldi. İsterseniz ince yapın, isterseniz geniş. Ben burada genişi seçiyorum. Icardi yazıp kaydet ve kullan yapıyorsunuz. Artık karakteriniz hazır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun.